Merhaba, ben Ayaz. On bir buçuk yaşındayım. Benim hikayem Feride teyzelere misafirliğe gittiğimizde başladı. Farklı bir ailem olduğunu ilk kez orada fark ettim. Siz hiç anneniz tarafından love bombing'e uğradınız mı?
Bırakma.
Ne ya?
Hayır, elini bırakmıyorsun bir tane.
Ya bırak ya.
Tamam. Anneciğim, bırakamam. Bırakamam. Hayır, tut.
Ya.
Bir tanem elini bırakamam.
Anne eve geldik, bırak ya artık.
Kaybolursun.
Anne evde de kaybolursan malımdır zaten.
Bana bak, tamam bırakacağım elini. Bir.
Abla ne yapıyorsunuz?
Bırak artık.
Pazarlık mı yapıyorsunuz?
Ya sorma, dur. Hadi o zaman. Bir, iki, üç.
Allah!
Durmuyor.
Çocuğun eli durmuyor. Ne oldu?
Ne oluyor ya?
Öldürdüm onu.
Oh benim. Gel bakayım yanıma bir tanem benim. <laughs> Allah Allah.
Abla ya.
O canım benim.
Allah Allah. Hoş geldiniz. Ne iyi ettiniz de geldiniz. Ayaz öp bakayım elimi. Sen niye öptün abla?
Ya şimdi Ayaz beceremez diye. <laughs> Tanem benim. <laughs>
Allah'ın piki versin ne diyeyim. Ben gideyim bizim çocuğu çağırayım da beraber oynasınlar ha.
Tamam, tamam canım benim.
Ömer, miniğim gel.
Buradayız biz. Burada. Heh. Bana bak Ayaz. Lütfen yaramazlık yapmıyorsun. Acıktım falan da demiyorsun. Uslu uslu oturuyorsun. Tamam mı annem? Aferin benim bir tanemi.
Çağırdım şimdi gelir benim miniğim. Oynasınlar beraber. Ayaz, aç mısın bakayım sen?
Normalde açım ama annem söyleme dediği için söylemeyeceğim.
Aa, Ayaz, nereden çıkıyor? Ay, çocuk aklı neler? <laughs> Ben ona dedim ki sadece yaramazlık yapma böyle şeyler diyor. Kusura bakma.
Allah Allah.
<laughs> Gelir mi şimdi seninki oynasın?
Gelir.
Ayaz!
Aa.
Ayaz! Ayaz hoş geldin ya.
Allah Allah.
Hoş bulduk.
Aa! Ay.
Muz yer misin Ayaz?
O ne?
Muz, o muzu sevmez canım benim.
Niye sevmesin? Muz sevilmez mi ya?
Annem, annem her yer, her gittiğimiz yerde muz sevmez o dediği için daha hiç yemedim.
Aa. Abla bırak yesin, vitamin alsın çocuk.
Ama şimdi ya yerde boğazında falan kalırsa diye sıkıntı olmasın.
Yok canım ne olacak, ben bunu iki yaşına kadar kelle paçayla besledim, hiçbir şey olmuyor.
Anne iyiyim ya, iyiyim.
Çok mu istiyorsun?
Evet.
Çok mu?
Aa, çok istiyor işte.
Ay, ay ne oluyor sana? Ver, ver tamam hadi. Ayaz tamam. Ver, ver muzu ben. Sen, hayır öyle yenmez o. Bilmiyor ya, ilk defa gördü, ilk defa gördü. Dur ben bu muzu böyle açıyoruz. Bir tanem o kabuğu dışındaki.
Aa, öyle mi?
Bak içinde bir. Şimdi muza doğru açıyla ağzını yaklaştır. Doğru açıyı bu... Yok orada değil. Tam öne yaklaştıracak. Biraz aşağı. Aç ağzını şimdi. Aç ağzını. Evet, ısır.
Ne oldu?
Bu çok güzelmiş.
Ay, tamam alışacaksın.
Ne yapıyor?
Şimdi bak, şimdi bana bak.
Çabuk söyle yapacağım.
Çiğne, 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 dur. Çiğne, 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 dur. Yut. Aferin.
Abla vallahi helal olsun, muzu mideye park ettirdin resmen.
Aferin. Aç bakayım ağzını. Hepsini yemiş. Aferin benim bir taneme.
Abla çok karışmıyor musun ya? Sen çok karışıyorsun ama çocuğa.
Neye çok... Yani ne? Sen karışmıyor musun senin çocuğa?
Sence karışıyor muyum?
Aa, ne yapıyorsun Ömer? Boğazında kalır, yeme.
Bir şey olmaz abla kalsın. Hemlik manevrasında ülkecek birinciyiz. Sıra bana gelsin diye bekliyorum.
Allah Allah. Ama bir şey olur. Yeme evladım. Bir şey desene.
Ya bir şey olmaz, o kendi yolunu bulur, dişi kaşınıyordur.
Yo.
O zaman sen kaşınıyorsun değil mi?
<laughs>
Anne muz yedim.
Ay benim bir tane aşkıma, bebeğime ilk muzunu yedi madalyası. Gel bakalım buraya. <laughs> Madalya taktı.
Anne çek yatı yedim.
Aferin oğlum, bir dahakine komedini yersin, tamam mı?
Ya bir şey desene olur mu çocuğa, bir kız sinirlen bir şey de ne olur ya.
Doğru dedim benim. Ömer! Tut!
Çok fazla sinirlendin. Ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Hadi şey yapın.
Heh.
Çocuklar oyun oynasın. Ayaz'ı çağır çocuk. Hadi.
Ayaz hadi gel lan buraya.
Hadi bak.
Tamam abi.
Gel.
Ne tamam.
Ne oynayacağız?
Ben buldum bir oyun biliyorum ben. Bakın şimdi.
Ne kız?
Bak ben bunu bir yerde gördüm. Buraya telefonu koyacağım, tamam mı? Biz dışarı çıkacağız. Bildiğiniz bütün kötü cümleleri söyleyin. Ama bir seferlik, tamam mı Ayaz? Bildiğin bütün kötü cümleleri söyle.
Tamam anne.
Hadi bakalım.
Hadi bakayım sırayla, sırayla yapın, tamam sırayla.
Hadi görüşürüz.
Tamam.
Bana bak. Oyunu boş ver. Ben seni boks makinesi yapayım mı?
Yok yok. Annemin dediği o. Yok, yok.
Tamam hadi onu oynayalım o zaman.
Sen mi başlarsın ben?
Sen başla.
Aptal! Ne dedim? Kötülük. Üf. Batman. Uu. Ben bütün kötü şeyleri söyledim, benim bitti.
Hepsini mi?
Hepsi bu kadar.
Tamam ben o zaman izle istersen.
Tüylerim kabardı.
Tamam ben başlıyorum o zaman.
Tamam.
Senin gelmişini, geçmişini, soyunu, sopunu.
Yendik, yendik biz, yendik. Abla ya! İnanamıyorum bir de yendi. Ayaz! Ayaz kilitlendi çocuk. Çocuk hayatında böyle küfür mü duydu? on bir yıldır salak kelimesini öğretmedim. Çocuğa hızlandırılmış küfür dersi verdiniz. Aşk olsun ya. Ayaz yürü gidiyoruz bir tanem. Gel.
Salak!
Annem bir gün benim de kaybedebileceğimi bana hiç öğretmemişti. Bana karşı duyduğu bu aşırı sevgi kardeşimin doğumuyla beraber bir anda kesildi.
Ayaz! Kardeşin doğdu. Bak ne kadar tatlı değil mi?
Tırt.
Ayaz ne biçim konuşuyorsun lütfen ya? Ama Tuncay bak bak ilk pırtını yaptı.
Bakın. Çok, çok güzel, çok.
Çok güzel. Oğluşuma ilk pırtını yaptı madalyası.
Ne? Ama o madalyalar benim. Ben hepsini üstün performanslar sergileyerek aldım.
Lan sanki cephede savaşıp aldın oğlum. Senin nefes alma madalyan var lan. Anan sen nefes aldın diye madalya taktı oğlum sana.
Aa!
Bak.
Ne yap? Tam çocuğu ağlattın tamam.
Ne yapıyorsun?
Bana bak Ayaz kalk ağlama. Ağlama. Ağlama lütfen yeter.
Hep eskiden ben güzel ağlayamam diye sen benim yerime ağlardın. Şimdi bana ağlama diyorsun. <laughs>
Ne oldu bu çocuğa?
Ayaz, ay, ay, hadi kardeşinin adını merak etmiyor musun oğlum?
Gel, gel bak.
Kardeşinin adı.
Ne koydunuz?
Eymen Efe.
Neden ona iki tane koydunuz da bana bir tane? Aha.
Tamam Ayaz, kalk, kalk oğlum.
Çocuğa
Sana da takma bir isim koyarız hadi.
Ne koyacaksın? Ne koy...
Tokmak Ayaz deriz hadi gel.
Tamam, olur.
Olur mu oğlum? Heh.
Tamam mı bir tanem?
Tamam.
Ay, ay. Çocuk ağlıyor, ne yapacağız?
Sessize al Hatice. Ya uykusu gelmiştir, ayağında salla bir şey yap ya.
He, ayağımda sallayayım, doğru söylüyorsun. Dur bakayım şimdi ben ona. Heh, hadi bakayım silgiye sallayayım bir tane.
Anne benim de uykum geldi.
Tamam git yerine yat Ayaz.
Ya beni de salla.
Tamam tamam sallayacağım seni de.
Bayağı salladı beni ya.
Al, hadi bakalım.
Anne, çekyatın üstüne çıktım ya düşersem.
Allah Allah.
Ayaz düşsene lan, videoya çekiyorum dur. Bırak oğlum kendini oradan aşağı.
Ya anne in demeyecek misin?
Ya dur bir şimdi. Ay bu çocuğun karnı acıktı galiba. Ne yapacağız?
Ver emzireyim Hatice.
Ah.
Ah diyor ya.
Ya al ne olursun.
Anne ben de acıktım.
Hadi bak.
Gel oğlum seni de emzireyim.
Ya anne!
Ya ama sen bizim bu kadar kafamızı karıştırdın. Ne olursun kardeşinle ilgileniyoruz ya. Ama bir baksana bu altına yaptı galiba.
Altına mı yaptı?
Bir bak bakayım. Ama
Hatice bunu koca adam yapamaz ya. Bu nasıl yapmış bu bunu ya?
bu çocuk çok fena. Sen dur ben şimdi hemen şey yapayım. Bez getireyim ona.
Bez, bez orada mı bez? Bezler arka odada. Allah'ım yarabbim. Oğlum kardeşine baka dur, ben bezi alayım geleyim tamam mı? Aman dikkat et. Dikkat et Ayaz'ım.
Seni hiç sevmedim ufaklık.
Ay bulamadım. Bebek nerede? Tuncay, Tuncay bebek nerede? Bebek yok.
Ya ya.
Oh. Ne oldu sana?
İçeride Ayaz çöpe atıyordu.
İleride seni çöpten bulduk şakası yapacakmış.
Lan var ya, bu Ayaz bu çocuğu kıskan. Sen ne çirkin gülüyorsun lan? Bana bak, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim.
Ya, ne oldu?
Ayaz bu çocuğu kıskandı.
Kızgan ben de ceza verdim zaten ona.
Ne cezası verdin?
İki ayak üstünde durma cezası.
Lan tek ayak olan.
Ee, ben de diyorum bebe niye gelmiyor?
Ya Allah aşkına ya.
Koş Hatice koş.
Ay ya.
Oğlum.
Üf.
Özgüvenim yaşıtlarım kadar gelişmediği için içine kapanık bir çocuk olmuştum. Artık vaktimin çoğunu odamda geçiriyordum. Bu da bizimkilerin gözüne batmaya başlamıştı bile.
Hadi geliyor. Hadi geliyorlar şimdi. Yemeği hazırlayın, yemek. Her şey hazırlayın. Geldiler bile ya.
Hadi sen bak oraya bak.
Hiçbir şey yapamadım. Anam ne oluyor lan? Hoş geldiniz.
Ee, biz de tam yemek yiyorduk vallahi.
Tuncay amca. Tuncay amca.
Niye?
Ayaz nerede?
Oğlum Ayaz'ı bilmiyorum ki. Puah! Ayaz nerede?
Ee, Emine Fakire işte Ayaz da yine tabii ki odasında.
He.
Ben de ceza verdim.
Ne cezası verdin?
Odasından çıkmama.
Niye ceza verdin?
Odasından çıkmıyor diye.
Ne cezası verdin?
Odasından çıkmama.
Hatice sen anlayana kadar devam edeceğiz.
Ben mi anlamıyorum ya?
Ya durun, ne diyorsunuz siz Allah aşkına? Bakın size bir gözlemimi anlatacağım.
Ne oldu?
Ee, sizin bu çocuk sanki böyle bir içine kapanmış gibi geldi bana.
Doğru söylüyorsun Frodo.
Feride abi.
Doğru söylüyorsun. Geçen gün bizim oğlan minibüse biniyor.
Ee?
Müsait bir yerde diyemediği için son durağa kadar gidiyor.
Ne diyor?
Muavinlik teklif ediyorlar. Benden çok kazanmış. Böyle parayla geldi.
Ana.
Hiç fark etmedim ben ya.
Ama bu böyle olmaz. Şunu bir çağırın ya. Bir böyle gelsin, sosyalleşsin benim miniğimle.
Doğru diyor, doğru. Ayaz! Oğlum gel hadi yemek. Oğlum geldin otursana. Oğlum oturdun bir şey desene.
Ne diyeyim baba?
Cümle kur oğlum.
Ne diyeyim?
Lan ne bileyim bir şeyler de lan işte.
Su arıtma sistemleri.
Yok biz yemek yiyelim. Boş olmuyorsa olmuyor ya. Bak bir de Ömer'e bak.
Heh, ben.
Ömer! Aa, oğlum ne yaptın bugün, nasıldı okul?
Bugün ne yaptım? Okula gittim. Derslere girdim. O öğrenci arkadaşlarımla kahvaltı yaptık, sohbet ettik. Sonra sonra bir tane pimpon topunu sis bombasına çevirip patladı o. Sonra beni disipline verdiler. Annem duymasın sakın.
Ömer. Git.
Abla sen ne kadar bu çocuğa bu kadar yüklenme. Çok öfkeleniyorsun bir tanem.
Çok sinirlendim, sinirime hakim olamadım yani.
<laughs> Allah aşkına ya, olur mu böyle şey?
Lavaboya gittim.
Sen bir elini yüzünü
Ben bir
Elini yüzünü
yıka.
lavaboya gittim.
yıka, sofraya gel.
Ya sonuna kadar iyi gidiyordu ama yani sonuç olarak bir şey anlatıyor çocuk, anladın mı? Bak bir de bizimkine bak. Oğlum ne yapıyorsun, nasılsın?
İyiyim baba.
Daha daha nasılsın?
İyiyim.
Daha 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 nasılsın?
İyiyim.
Ben bu çocukla konuşurken kız istiyor gibi hissediyorum. Yanlış mı hissediyorum bilmiyorum, karşılığım yok.
Karşılık gelmiyor değil mi? Niye böyle oldu ya?
Yok gelmiyor ya, yok olmuyor yani.
Tuncay amca cebinden iki yüz lira çaldım.
Oğlum çaldıysan niye söylüyorsun?
Aslında üç yüz çalmıştım, iki yüz dedim. <laughs> Aslında dört yüz çalmıştım, üç yüz dedim.
Lan oğlum yine söyledin ya. Lan tamam. Donuma kadar almışsın oğlum. Sus bak hala beş yüz beş yüz diyor ya.
Diyor, her şeyini almış çocuk.
Ama işte haşaralık yapıyor, yaramazlık yapıyor.
Ömer.
Anladın mı? Yaramazlık olacak çocukta. Oğlum hadi sen de bir yaramazlık yap, hadi.
Yaptım.
Ne yaptın?
Sen yaramazlık yap dedin. Ben de yaramazlık yapmadım. Aslında senin sözünü dinlemeyerek yaramazlık yapmış oldum baba.
Oğlum kurban olayım bir yaramazlık yap lan. Hadi yalvarıyorum Ayaz, kurban olurum lan bir yaramazlık.
Bir tane yap.
Hadi lan.
Ne yapacak?
Hadi lan ya. Haydi bak. Geliyor.
Ne yapıyor?
Geliyor, geliyor.
Ana! Aynısını Ömer yapsa dövdüydüm.
Ne yaptın oğlum sen şimdi?
Yaramazlık.
Sen buna yaramazlık diyorsun öyle mi? Bak şimdi Ömer bir yaramazlık yap.
Allah ulan!
Ne oluyor lan?
Beklediğim an geldi.
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Şurayı bir açın bakayım. Açın şurayı.
Hatice gel Hatice.
Açın kalkın.
Bir yerine bir yerine bir şey olur Hatice.
Ne oluyor Allah?
Ay ay.
Televizyonda yeni almıştık ama hiçbir önemi... Tamam.
Ya ne oluyor, ne oluyor?
Evet. Ne? A mı? A, tamam. Şerefsiz ayaklarımı yerden kesti ya.
Dur ben onu sakinleştireceğim şimdi. Ömer yapma oğlum.
Şu telefonla konuşuyor Allah aşkına ya. Dur sana, sen niye buna yaramazlık yaptın?
Tamam dağıttım attı ama yaramazlık yaptı. Hadi oğlum sen de bir tabak fırlat. Hadi o kadar şey yaptık artık hadi.
Tamam, takım bozulur.
Takım daha ne kadar bozulacak? Al çatal fırlat oğlum bir şey yap.
Çatı takım bozulur bir tane.
Oğlum beni camdan fırlat. Gel kurban olayım gel.
Fırlat, babanı fırlat oraya bas.
Basma ha.
Babanı fırlat. Aa, dur, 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 dur. İyi çarpar çocuk sana bir şey olur, ne olursun.
Bak Hatice sen sabahtan beri onu yapma bunu yapma. Çocuk ne yapacak?
Ne oldu?
Çocuk ne yapacak?
Allah aşkına yapsın işte, yaramazlık yapsın. Sen yapıyorsun bu çocuğa, bak çocuğa yaramazlık yaptı dedi, her tarafı yaptı.
Evet yaptı işte ne güzel yaramazlık yaptı çocuk. Kötü mü oldu?
Aa yeter be!
Kötü oldu tabii ki.
Sabahtan beri kır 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 kır. Yani bu çocuk böyleyse insan bir dönüp kendine bakar. İkinizin de suçu ya.
Ne suçumuz varmış bizim?
Bir kere sen çocuğunla ilgilendiğin yok.
He.
Sen de sen aşırı bir anne sendromu yaşattın çocuğa. Aşırı bir sevgi, aşırı bir ilgi. Çocuk kendi bireyselleşme sürecini yaşayamadı. Ne güzel konuştum lan. Aynı cümleyi bir daha kur desem kuramam ha.
Yani tamam da şimdi.
Doğru dedin Frodo.
Doğru diyorsun da.
Feride abi, Feride, Frodo ne ya?
Dilim öyle alışmış ya.
Yani seninki de fazla salmışlık anne sendromu. Farkındaysan yani çocuk hiç normal bir... Neyi ısırıyor be?
O, oğlum onu kuru kuru yeme. Vazoyla ye onu. Bitmez Ömer'im he.
Delireceğim.
Ömer dıt!
Dıt diyor hala.
Ya ama haklı.
Gel bizim çocuğum şu.
Ne yapalım abla? Sen fazla sıktın, ben serbest bıraktım. Bir şekilde orta yolunu bulacağız artık.
Tamam. Gel bakayım bir tanem. <clears throat> Ayaz, biz seni çok mu sıktık anneciğim?
Anne ben yalnız kalmayayım diye sen ilkokula yazılmaya kalktın ya.
Bir tanem ben sevdiğimden yaptım ama yanlış.
Oğlum tamam, bundan sonra çok en idealinden bir anne baba olacağız değil mi?
Ne? He.
Öyle mi?
Vallahi tamam, gel
Ye- yemin
Evet, en
kurban oğlum.
edin.
Vallahi lan.
gerçekten bir tane.
Bir sarılayım mı size?
Gel sarıl oğlum.
Sarıl bize gel.
Hadi lan oradan!
Ne oluyor?
Bunca sene uslu uslu oturduk da ne oldu?
Ayaz ne oluyor?
Bundan sonra itlik bende, serserilik bende.
Deme Ayaz, ağlarım, ağlarım.
Sökmez bu numaralar. Kurt kışı geçirir ama yediği ayazı unutmaz baba.
Ne diyorsun lan?
Nereden onu bebe?
Hangi? <laughs> Lan!
Gel lan buraya!
Ayaz. Ayaz.
Başlıyor şimdi mutfakta.